Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz bir poğaça tarifi vereceğim. bir su bardağı sıvıyağ, bir su bardağı ılık süt, şöyle bir yemek kaşığı kadar toz şeker, bir paket maya, karıştıralım. iki su bardağı da sıvı, e, su ekleyeceğim arkadaşlar, ılık su. bir çay bardağı yoğurt. Bu şekilde bir beş dakika bekletelim. beş dakika bekledik. Şimdi üç su bardağı un ekliyorum. üç su bardağı un ekledik arkadaşlar. Tuzumuzu daha ilave etmedik. Tuzu sonradan ekleyeceğim. Şimdi tuzumuzu ekleyelim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Tekrar un ekliyorum arkadaşlar. Bir bardak daha ekledim. Tekrar yoğuralım. Bir bardak daha un ekledim arkadaşlar. Son olarak bir bardak daha un ekleyeceğim. Bu un yeterli arkadaşlar. Artık hamurumuzu iyice yoğuralım.
Hamurumuzu yaptık arkadaşlar. Şöyle bakın, çok sert olmayan yumuşak bir hamur yaptık. Hamurun üzerini kapatalım. Bir, bir saat bekleyeceğim. Hamurumuzu bir saat beklettim arkadaşlar. Bakın çok güzel kabardı. Elimizi unlayalım arkadaşlar. Şöyle hamurumuzun havasını alacağım. Hafif unladım arkadaşlar, yapışmasın. üç eşit parçaya böleceğim. Hamurlarımızı hiç bekletmeden yuvarlayalım. Biraz unlayalım arkadaşlar. Unlayarak büyütelim. Şimdi arasına eritmiş olduğum tereyağı süreceğim arkadaşlar. Şöyle her yerine değecek şekilde yağlayalım. Şöyle katlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde hamurlarımızı yapalım. Dolaba koyup bir yarım saat bekleteceğiz. Hamurumu dolapta bir saat beklettim. Şimdi yavaş yavaş açacağım.
Bu kadar açtım arkadaşlar. Şimdi eşit parçalara böleceğim. İçine peynirle maydanoz hazırladım. Onları koyacağım arkadaşlar. Patatesli veya kıymalı da yapabilirsiniz. Şimdi zarf şeklinde yapalım arkadaşlar. Bu şekilde hazırlayalım. Fırın tepsime diziyorum. Hamurlarımızın hepsini bu şekilde hazırlayalım. Poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı sürdüm arkadaşlar. Bir on on beş dakika tepside bekletip daha sonra fırına vereceğim. Yarım saat pişirelim. Poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Benim fırınımda yarım saatte pişti. Önce yüz yetmiş dereceye ayarladım. Daha sonra yüz seksen dereceye çıkardım. Bakın çok güzel oldu. Şöyle yakından da bakalım. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni bırakmayı unutmayın. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.